Gezici Araştırma Şirketi Şubat ayı içerisinde yapılan son seçim anketi sonuçlarını paylaştı. Gezici Araştırma tarafından yapılan yeni seçim anketinde partiler arasındaki sonuçlar ve Erdoğan ile Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunda alabileceği sonuçlar paylaşıldı. Son anketin sonuçlarına göre AK Parti ile CHP arasındaki fark azalırken Kılıçdaroğlu'nun da ikinci turda Erdoğan'ı 5 puan farkla geçtiği görüldü. Gezici Araştırma tarafından yapılan anket çalışmasında katılımcılara bu pazar genel seçim yapılsa hangi partiye oy verirdiniz sorusu yöneltildi. 17 partinin oy potansiyellerinin paylaşıldığı ankette CHP ile AK Parti'nin arasındaki farkın azaldığı görüldü. Ankete göre Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunda CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması durumunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı geçtiği görüldü. Anket sonuçları şöyle. Partilerin oy dağılımı: AK Parti %30.4, CHP %28.2, İYİ Parti %11.3, HDP %10.1, MHP %9.2, DEVA %2.2, Gelecek %1.4, Saadet %0.8, TİP %0.4. Anket şirketlerine göre HDP'nin oy oranı %11.11 bandında gösteriliyorken, kamuoyu halk araştırmalarına göre ise HDP'nin oy oranı %14-15 bandında olduğu görülmektedir. Cumhurbaşkanı ilk turda belirlenmeyip ikinci tura Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan kalsa kime oy verirsiniz sorusuna katılımcılar şu yanıtı verdi. Kemal Kılıçdaroğlu %52.6, Recep Tayyip Erdoğan %47.4. Size göre ülkenin ekonomik sorunlarını kim çözebilir sorusuna katılımcılar şu yanıtları verdi. Millet İttifakı kararsızlar dağıtıldığında %51.6, Cumhur İttifakı kararsızlar dağıtıldığında %48.4.